Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. 8. sınıf matematik ders kitabı çözüm video serisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda sayfa 19 ve 20'yi çözeceğiz. Arkadaşlar bu kitabın bütün çözüm videolarını videonun sağ üst köşesindeki i harfine koyduk. Oraya koyduk arkadaşlar. Orada oynatım listesinde duruyor. Oradan takip edebilirsin bu kitabın bütün çözüm videolarını. Gençler aynı oynatım listesinin linki videonun altındaki açıklama kısımlarından da mevcut. Oradan da istifade edebilirsiniz. Açıklama kısmında yine sizin için faydalı olabileceğini düşündüğümüz linkler var. Oradan da istifade edin arkadaşlar bu linklerden de. Evet gençler, 19 ve 20'ye geçeceğim ama 19 ve 20'ye geçmeden önce her videomuzda hatırlattığımız gibi arkadaşım bu tarz videoların devamı için, bu kitabın diğer çözüm videoları için ve bize destek olmak için lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone olun. Sizler bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone oldukça bizler yeni videolar çekmeye ve bu kitabı diğer videolarını, hatta bu kitabın bütün sayfalarını bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet gençler, sayfa 19 ve 20 bizleri Yunus Hoca tagıyla Facebook, Twitter, Instagram adreslerinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Instagram'da aktivizdir. Instagram üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bir önceki videomuzda asal sayıyı ve aralarında asal sayı kavramlarından bahsettik. Şimdi burada asal sayıların EBOB'u 1, ekoku ise bu iki sayının çarpımına eşittir diyor. Ne demek istiyor? Hadi gel bakalım aralarında asal iki tane sayının EBOB'u 1 ve ekoku da iki sayının çarpımına eşittir diyor. Gel bunu bir deneyelim bakalım. Aralarında asal iki tane sayı olsun. Birisi mesela 3, diğeri de 4. Çok uzatmayayım, çok büyük olmasın. Çünkü bunlarla ilgili yapmam gereken çok şey var. Mesela EBOB'u. EBOB'una bakalım. 3 ile 4'ün EBOB'unu nasıl buluyorduk? İkisini ortak bölecek sayıya bakıyorduk. Şimdi 2'ye böldüm. Burası 2, burası 3. 2'ye böldüm. Burası 1, burası 3. 3'e böldüm. Bu 1, bu da 1. Yok o zaman ikisinde de bak 1 1 geldi ya. 1'e bölüyorum. 1 1. İşte ikisini ortak böldüğü için EBOB 3 ve 4'ün ortak böleni 1. Yani EBOB'u 1 oldu. Yani aralarında asal iki tane sayı EBOB'ları 1. Peki ya ekokları? Ekok dediğimiz şey de katları. Bunun katı kaç yapar? 6, 9, 12, 15, 18 diye gider. Bunun katları kaçtır? 4, 8, 12, 16, 20, 24 diye gider. Peki ikisinde de ortak olanlar hangileri? Bakıyorum burada 12 var. Evet, burada da 12 var. Demek ki ikisinde de ortak olan kaçmış? 12'ymiş. Aynı şekilde şöyle yaparsak 3 ve 4'ün algoritması asal çarpan algoritması yaparsak 2'ye böldük.
2 kaldı. Burada 3 kaldı. 2'ye böldük. Burada 1 kaldı. Burada da 3 kaldı. 3'e böldük. 1 geldi ve bu durumda da 2 çarpı 2 çarpı 2 2 çarpı 2 çarpı 3 yani 12 oldu. Ekok dediğimiz kavramda ne olacak? 3 ve 4'te 12 olacak arkadaşım. Cevap da 12 olacak. Gördüğünüz gibi o zaman aralarında asal iki tane sayının EBOB'u 1, ekoku ise bu iki sayının çarpımına eşittir. Kanıtlı bir şekilde oldu. Yani 3 ile 4'ü çarptığınız zaman direktmen 12 yapacaktır çünkü ekok için. Şimdi burada öğrendiğimiz şeyi pekiştirelim. Ne var bakalım sırası 2'de. Aşağıda sayı çiftlerinin aralarında asal olup olmadıklarını bularak karşılarına işaretleyiniz demiş. Şimdi 21 ve 35 acaba aralarında asal mı değil mi ona bakalım. 21 ve 35 aralarında asal mı? 21'e bakıyoruz ve 35'e bakıyoruz. 21 dediğimizde 1, 21, 2'ye bölünmüyor, 3, 7 oluyor. 35 dediğimizde 1'e 35, evet 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünmüyor, 4'e bölünmüyor, 5'e 5, 5 ve 7. 21'in bölenleri 1, 3, 7, 21. 35'in bölenleri 1, 5, 7, 35. Şimdi ikisi de aralarında asal mıdır? Hayır değildir. Neden? Çünkü ikisinde de ortak bir dışında 7 sayısı var. Bundan dolayı aralarında asal değildir. Diyoruz o zaman 21 eşittir 1, 3, 7, 21. 35 eşittir 1, 5, 7, 21. İkisini de şu renkle boyayayım. Evet, bu 7 olduğu için aralarında asal değildir diyoruz. Tamam. Geldik 1 ile 18'e. Dur hatta şurada önce 1 ile 18 yapayım, sonra hepsi birden sileriz. Evet, 1 ile 18'e. 1 ve 18'i değerlendirelim. Şuraya 1, buraya da 18 yazdık. 1 zaten 1 ile 1'dir. Başka da yok. 18 dediğim şey 1, 18, 2, 9, 3, 6 şeklinde verilmiş. 18'inkiler neler? 1, 2, 3, 6, 9, 18. 1'inki zaten sadece 1. 18'inde neymiş? 1, 2, 3, 6, 9, 18'miş. İkisinde de ortak olan sadece 1 olduğu için bu asaldır. Aralarında asaldır. Tamam. Devam edelim. 25 ve 26. Ardışık olan sayılar aralarında asaldır arkadaşlar. Arka arkaya gelen. Mesela 99 ile 100 aralarında asaldır. Mesela 1000 ile 1001 aralarında asaldır. Arka arkaya gelenler aralarında asal oluyor. Burada da 25 ve 26 var. Muhtemelen bunlar aralarında asaldır. Bak 1, 25, 5 ve 5 olacak. 26 içinde 1, 26, 2, 13 olacak. Ve bu şekilde baktığım zaman 1, 5, 25. Bu da 1, 2, 13, 26 olur. Ve bunların içerisine bakıyorum. 1, önce şey yazalım, 25 yazalım. Evet, 25 yazalım. 25 önemli çünkü. 25'in nelermiş? 25, 1, 5, 25. 26'nın nelermiş? 26'nın da 1, 2, 13, 26 ve ikisinde de ortak olan sadece 1 olduğu için bu aralarında asal diyoruz. Tamam. Şimdi şu kısmı 21 ile 35 kısmını sileyim. Oraya 12 ile 15 yazayım. 12 ve 15. 12, 15. 12'nin 1, 12, 2, 6, 3, 4 olduğunu biliyoruz. O zaman 12 için 1, 2, 3, 4, 6, 12. 15 için 1, 15, 3, 5 olduğunu biliyoruz. O zaman 15 için 1, 3, 5, 15 olduğunu biliyoruz. Yazalım. 12, 1, 2, 3, 4, 6, 12, 15, 15 de eşittir 1, 3, 5, 15. Ondan sonra aralarında asalsa bakıyoruz 1 var. İkisinde ortak 3 var. Sadece 1 olması lazım ama burada 1 var ve 3 var. 2 tane var. Onun için bu aralarında asal değildir. Aralarında asal değil. Çünkü hem 1 var hem de 3 var. Sadece 1 olsaydı aralarında asal olurdu. Demek ki bu ikisi aralarında asal değilmiş. Ve aralarında asal olanlar 1 ile 18, 25 ile 26, bunlar aralarında asal, diğerleri aralarında asal değil arkadaşlar. Sıra sizde 3. Aşağıda tabloda boş bırakan yerleri doldurunuz demiş. A 9 ve 12, B'de 12, EBOB AB, yani 9 12'nin EBOB'unu istiyor. 9 12'nin EBOB'larını ve EKOK'larını tek bir şeyde yapalım. 9 ve 12. Tek bir algoritmada yapalım. 2'ye böldük. Burası 6 oldu. Burası bölünmedi. 2'ye böldük. Burası 3 oldu. Burası 9 oldu. 3'e böldük. Bu 1. Burası da 3. İkisi de böldü. Bir daha 3'e böldük. Burası da 1 oldu. Şimdi hepsini aldığımızda ekok oluyor.
2, 2, 3, 3. 2, 2, 3, 3. Ve bu da 2 ile 2'nin çarpımı 4. 4 kere 3 ile 3 çarpımı 9. 4 kere 9 36 yapar. Sadece hani o ikisini ortak böleni aldığımızda da EBOB oluyor. EBOB burada sadece 3. O zaman AB'nin EBOB'u 3, EKOK'u 36. EBOB AB ve EKOK AB'nin çarpımı, ikisinin çarpımı. 3 ile 36'yı çarparsak 108 yapar. 108. A ile B'nin çarpımı diyor. 9 ile 12'yi çarparsak da 108 yapar. 108. Görüyorsunuz ki EBOB AB, A ile B'nin çarpımı aslında sayıların çarpımına eşit oluyor arkadaşlar. Burayı sildim. Ya da silmeyeyim. Şurada 8'e 20 yapayım. Burada alt taraf durunca silerim. Tamam. 8 ile 20. Hemen algoritmalarını alıyorum. 2'ye böldüm. 4, 10. İkisi de bölündü. Buna bir çizgi. 2'ye böldüm. Burası 2, burası 5. İkisi de böldü. Buna bir çizgi. 2'ye böldüm. Burası 1, burası 5. Buna da bir şey atmıyorum. Çünkü sadece bu bölündü. 5'e böldüm 1. Ve EBOB dediğimizde sadece ikisi. Değil mi? Yani ikisini bölen. İkisini ortak bölen 2 ile 2'nin çarpımı 4. EKOK dediğimizde hepsini çarpıyoruz. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5. Bu da 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 5 de 40 yapar. Evet. O zaman EBOB'ları 4, EKOK'ları 40. Sayıların çarpımları, EBOB'ların çarpımı 40 ile 4'ü çarparsam 160 yapar. 160. Sayının kendilerini çarpımı, yani 8 ile 20'yi çarparsak, 8 ile 20'yi çarparsak ne yapar arkadaşlar? 8 kere 2 16. Sıfırın da sonuna getiririz 160. Gördüğün gibi yine EBOB A ve B'nin çarpımı sayıların çarpımına eşit oluyor arkadaşım. Şimdi bir tane daha yapmış. 15 ile 25. 15 ve 25. 3'e böldük 5. Bu bölünmedi. 25. 5'e böldük 1. Bu 5. İkisini de böldüğü için bu 5. 5'e böldük. Burası da 1. Tamam. O zaman EBOB dediğinde ne geliyor? 5. EKOK dediğinde bunların hepsini çarpıyoruz. 5 çarpı 5 çarpı 3. Ne yapar bu da? 75. İkisinin çarpımı 75 ile 5'i çarparsak 375 yapar.
Ve sayıların kendisini çarparsak 25 ile 15'i çarparsak eğer 5 kere 5 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 2 12 de burada 12'nin ikisi elde var 1. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2 toplarsak 5 7 3 ne oldu? 375 oldu. Evet, o zaman sayılar bu. Ekokları, EBOB'ları kaçtı bunların? 5. Ekokları kaçtı? 75. Peki ikisinin çarpımı kaçtı? 375. Ve sayıların çarpımı da 375 yapar. En altı sizin için boş bırakmış. Siz de iki tane sayı oluşturun. Mesela 7 ile 13. Mesela misal veriyorum tabii, siz kendiniz yapabilirsiniz. 3 ile 4. Kolay olsun diye 3 ile 4'ü alabilirsiniz mesela da 2 ile 3'ü alabilirsiniz. Yine siz kendiniz biliyorsunuz. Nasıl isterseniz o şekilde en altı size bırakıyoruz arkadaşlar. Sıfırdan farklı iki sayının çarpımı bu iki sayının EBOB ve EKOK'larının çarpımına eşittir. Mesela 3 ile 5 ya da 3 ile biraz daha büyük sayı olsun, hadi bakalım. 12 ile 15 olsun. Önce EBOB'larını alalım. Sonra EKOK'larını alalım. Sonra bu iki sayıyı çarpalım. Sonra bu iki sayının EBOB'la EKOK'larını çarpalım. Bakalım doğru çıkacak mı? Bakalım. 2'ye böldük. 6. Bu bölünmedi. 15 olarak yazdık. Bir daha 2'ye böldük. 3. Bu bölünmedi. 15 olarak kaldı. 3'e böldük. 1, 5. 5'e böldük. 1. 3 ikisini de böldüğü için 3'e bir tane çizik atıyorum. Şimdi bunun EBOB'u sadece 3. Ekoku bunların hepsinin çarpımı. Yani 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 5 60 yapar. Ekoku 60. 12 ile 15'in çarpımı. Şurada çarpalım. 15 ve 12'yi çarpalım. 2 kere 5 10'un 0 elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde 3 oldu. 1 kere 5 5, 1 kere 1 1 toplarsak 0, 8, 1, 180. Burası 180 oldu. EBOB burada 3, EKOK burada 60 ve ikisinin çarpımı yine 180 oldu. Gördüğün gibi aynı şekilde sayıların çarpımı aslında EBOB ile EKOK'larının çarpımına eşit oldu. Aşağıda verilen sayıların pozitif tam sayı bölenleri, ortak bölenlerini ve EBOB'larını çözümlü örnekten yararlanarak bulunuz demiş. Mesela 30'un tam bölenleri 12, 3, 12, aman 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. 20'nin tam bölenleri 1, 2, 4, 5, 10, 20. 30 ve 20'nin ortak bölenleri 1, 2, 5, 10. 30 ve 20'nin en büyük ortak katları 10. Ekokları, EBOB'ları da 2 ile 5'in çarpımından 10 olmuş.
Buna göre biz de buradakini yapalım arkadaşım. Şimdi 18 ve 18'in tam bölenleri. 18'e 48 yapacak herhalde. 18'in tam bölenleri. 18'i tam bölenler 1, 2, bak 1 şöyle yapalım. Sen hocam ben bilmiyorum dersen, ben bu şekilde yapamıyorum dersen 18 yazarsın buraya. 1'e 18, 1'e 1 arttırıyorsun 2, 2'ye 9, 2'yi 1 arttırıyorsun 3, 3'e 6, 4, 5 gelmiyor, 6 bu kadar. O zaman birim bölenleri 1, 2, 3, 6, 9, 18. 48'in bölenleri, 48'i de yine aynı şekilde yapalım. 48, 1'e 48, 2'ye 24, 3'e 16, 4'e 12, 5 yok 6'ya 8. O zaman 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 ve 48. Peki ikisinin diyor ortak bölenleri. Bak ikisinde de ortak bölünen 1 var, 2 var, 3 var, 6 var, 8, 18. Başka da yok. 18 ve 48'in en büyük ortak böleni, en büyük EBOB'u yani. EBOB'u soruyor. EBOB'u nasıl yapacağız? 2'ye bölsek 9, 24. 2'ye bölsek bu olmaz. Bu ikisini böldü bu arada. 3, 9'u direkt yazıyoruz. Burası 24'ü 12 olarak yazıyoruz. 2'ye bölsek 6, 9'u direkt yazıyoruz. 2'ye bölsek burası 9, burası 3. 3'e bölsek burası 1, burası 3. İkisini de böldü. Bunu da alıyoruz. 3'e böldük. Burası da 1. Pekala. Şimdi EBOB'ları kaç olur? EBOB'ları 2 ile 3'ün çarpımından 6 olmuş oldu arkadaşlar. 20'de başka soru olarak bir şey yok. Bunun için bu videomuzun sonuna geldik. Başka videoda görüşünce kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da 21'i işleyeceğiz inşallah.